Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Ee, çok istediğiniz e, bu videoyu da hani ne alınır, e, sizin tahmininiz nedir? E, biz de size ne alınabilir? Kamu çerçeve protokolünde bundan bahsedeceğim. Değerli arkadaşlar, bugün attığım ilk videoda ki bazı açıklamalarım bazı arkadaşlar tarafından herhalde iyi idrak edilememiş. Şunu anlatmak istedim. Yani Bakan Bey masada olmayacak. TÜHİS'le Sarıağlar masada olacak ve teklifler birbirine sunuldukça Bakan Bey ile telefonla görüşülecek veyahut da ziyarete gidilecek. En sonunda da en sonunda da yani bu süreçlerin en sonunda ki Nisan'a tekabül edecek gibi duruyor. O zaman da Bakan Bey ile bir toplantı yapılacak. İşte o gün dananın kuyruğu kopacak. Bunda hemfikir olalım. Süreç böyle işleyecek. Nasıl işleyeceği ben açıkladım zaten. Anlayan anladı. Bazı arkadaşlar bilerek anlamamazlıktan geliyor. Süreç dediğim gibi olacak. Hepimiz de şahit olacağız. Bunu belirteyim. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> en merak ettiğiniz konu K Ç P teklifini gördükten sonra diyorsunuz ki ya sizin görüşünüz nedir? Yani bir sendika başkanı olarak siz ne alınabilir gibi düşünüyorsunuz? Bunu açıklayacağım. O yüzden kızma, darılmaca, gücenmece yok yani. Siz istediniz ve ben de açıklıyorum. Ee, ilk videomda size ne demiştim? Enflasyon almış başını gitmiş. Ee, ortalık kaynıyor. Ee, biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılı enflasyonu çok yüksek çıktı. Buna rağmen ilk altı ay yüzde kırk beş verildi. Öyle değil mi? Ücretler de günlük beş yüz T L oldu e, brüt yevmiyeler. Şimdi bunlar göz önüne aldığınız zaman e, bu yıl zaten enflasyon hedefi belli Merkez Bankası'nın. E, neyse bu detaylara çok girmek istemiyorum. Benim fikrimi sordunuz. Ben bundan iki ay önce bir video çekmiştim. Süreci başlatmıştık. Bir kamuoyu oluşturmuştuk. Ne demiştim? bin altı yüz T L alt taban ücret, e, günlük yevmiye bin altı yüz T L'ye çekilmesi ve yüzde yirmi beş zamdan bahsetmiştim. E, bu rakam benim beklediğim rakam arkadaşlar aslında. Tamam. bin altı yüz T L seviyesine günlük brüt ücretlerin çekilmesini bekliyorum. Ve yüzde yirmi yirmi beş civarında da ülke altı ay zam yapılmasını bekliyorum. E, sosyal yardım mesela yedi bin beş yüz lira istemişti. Onun e, beş altı bin seviyesinde olacağını düşünüyorum. Ek ödeme iki defaya e, ödenmesine karar verilmişti. Yani teklifte sunulmuştu. O da on beş on beş iki defa. Ben onun da on iki on üç bin bandında ve tek sefer ödenmesi ödenecek gibi durduğundan size bahsetmek istiyorum. <clears throat> Gece zamları adına bir artış bekliyorum. yüzde sekiz olanlar vardı geçtiğimiz K Ç P'de hiç almayanlar adına. Bunun da yüzde yirmi seviyelerine çıkarılmasını bekliyorum. Hani bir artış buradan olabilir gibi e, duruyor. Bir de iş primi, hizmet zammı dediğimiz olaylar var. Hani e, küçük yüzdelikler vardı burada. E, bunların da bir iki puan arttırılmasını e, bekliyorum. Yani altı olan sekiz olur, sekiz olan on olur, on olan on iki gibi olur gibi düşünün. Bir kımıldama da e, buradan bekliyorum. <clears throat> İşte e, giyim yardımı vesaire, e, bunlarda da bu şeye göre e, bahsetmiş olduğum alınacak e, teklifteki zamlara göre, daha doğrusu K Ç P'deki zamlara göre e, bir yansıması aynı şekilde olacak. E, diğer haklarını alacağı, alınacağını ben tahmin etmiyorum. E, kırk saat çalışmanın e, gelme ihtimalini e, binde milyonda sıfır görüyorum. E, bunu belirtmek istiyorum. Çünkü dirayetli sarılar dirayetli değil ve bu konu hakkında böyle zerre kadar böyle e, dediğim gibi e, herhangi bir şekilde bir hak alınacağını, e, kırk saate düşeceğini hiç tahmin etmiyorum. En büyük sorunlardan biri bu. E, bunu belirtmek istedim size. E, diğer haklarda da o yazılmıştı ya e, vesaire vesaire, onlardan da dediğim gibi hiçbir zam beklemiyorum. Bunlar alabilecekleri, aha size bu dediklerimdir. E, bundan fazlası olacağını ben tahmin etmiyorum. E, niye bu kadar yüksek tutar onu da e, bilmiyorum. E, durum bu değerli arkadaşlar. Şimdi e, en büyük sorun ne olur dedik? Y H K'ya gitme durumu söz konusu olur. Ama şu etapta Y H K gideceğini tahmin etmiyorum. Nisan'da bağlanmasını e, bekliyorum. E, taşerona kadro ve e, tayin, özellikle tayin konusunun da tayin konusunun da e, meclisten geçmesini bekleyeceğiz. Ben e, çok üzülerek söylüyorum. Bakın bir torba yasası hazırlanıyor. Eğer bu torba yasasında görmezsek bu e, taşerona kadroyu ve tayin olayını e, maalesef e, seçimden önce bunun e, yasalaşmasını bekliyorum. Yani evet bu gelecek ama e, bu önümüzdeki torba yasasından eğer olmazsa bu maddeler seçim tarihi belirlenecek zaten. O seçim tarihinden üç beş ay önce e, tayinin de geleceğini, taşerona kadronun da verileceğini e, düşünüyorum ve bekliyorum. E, bunları belirtmek istedim sizlere arkadaşlar. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Kızmaca, darılmaca yok. E, bu benim e, benden istediğiniz öngörümdür. Bu bir öngörüdür. Umarım Rabbim e, sizlerin ayağına taş değdirmesin. E, sizler bu ülkemizi kalkındıran e, ülkenin dinamiklerisiniz, emekçileri ve işçiler olarak. E, bekleyip göreceğiz. E, gelişmeler oldukça da e, ben yine size bilgi vereceğim. E, tekrardan Huzur Sağlık İş Sendikası olarak sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.